De kocasını üzmeden kayınvalideye de bir şekilde e, şahsiyetini ortaya koyarak gard alması gerekiyor. Yani sen karışma bana.
Kayınvalidenize gardınızı alın diyorsunuz yani.
E tabii sen
Evet.
Nasıl alacağım? <laughs>
karışamazsın bana dediniz mi olmaz. Öyle dememek lazım. Tamam anneciğim, haklısınız.
İdare etmek lazım.
İdare edeceksiniz.
Evet.
Yumuşak sesle konuşulacak. Tamam tatlım, bu sefer yapamadık. Mesela bayram bayram en, en fazla şu anda problem olan saha bu. Şu anda bayram geliyor.
Herkes tatile gidiyor. Kayınvalideler orada oturuyor, değil mi?
Ve kayınvalideler bila kaydı şart e, şeylerine, oğullarına diyorlar ki ne demek yani sen nasıl gidersin başka yere tatile, bana geleceksin gayet tabii.
<laughs> Evet. Evet.
O sefer kız bu, bu sefer diyor ki niye önce senin annene gideceğiz?
Ben gelininden önce çantasını hazırlayan kayınvalideler bilirim. Hiç sorma, ben de geliyorum diyerekten. <laughs> Vallahi billahi.
O, o artık ekstrem yani, o çok ekstremler var tabii.
Yani evet.
Kız karısının elini tutarken öteki eliyle de anneyi tutuyor filan.
E
Televizyonda da var dedi.
Yani olmaz.
peki ama yani size gelinirse bu problem, yani size ya da bir başka psikoloğa gidilince bu problemler halloluyor mu? Yani kayınvalide birden
E tabii gösteriyoruz.
Evet.
e, altmış yıl bütün yaşadığı şeyi hemen değiştirecek mi?
Hayır, hayır. Şöyle oluyor. Eğer kayınvalideyi getirmeyi, getirtmeyi gelin hanım isterse, ki çoğu zaman istemiyor, isterse şahıslar geldikleri zaman onların bütün verdiği verilere, donelere göre zaten ne yapmak gerektiğini, orta yolu nasıl bulmak gerektiğini, doğrunun ne olduğunu göstermek gerekiyor.
Ha.
Eşiyle mesela, eşi de buna çanak tutuyorsa hı hı. şayet, ki çoğu zaman tutuyor, orada da yapılacak şey eşine ve de hanıma yol gösteriyoruz. Hı hı. Şöyle yapma, böyle söyle. Mesela diyor ki bir tanesi, en son bir şey vereyim. Ee, diyor ki mesela bayram geliyor. İşte bayramda ve de yılbaşında ben her sene her sene hep oraya gitmek istemiyorum. Epey bir senelik evliler. Artık bu sene hı hı. ben arzu etmiyorum. Kocamla da yılbaşında ikisini karıştırayım, bir yere gideyim. Böyle bir şeyi yapamıyor. Mesela bana gelmişti ikisi, tesadüf bu bir Hı.
Yapamıyor, evet.
konu olarak geldi. Orada da ben de söylediğim şey, eşini yalnız aldığım zaman gayet net söyledim. İşte hanımının şu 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 problemleri var. Aynen Demetciğimde olduğu gibi bu işle ilgili değil ama anlayış göstermek gerek. Kadıncağız bir belirli bir devreden geçmiş. O devrede dolayısıyla şimdi kalkıp da oraya gidecek, burasından böyle kan aksa şey gibi şerbet içtim diyecek. Yani insanlar yapamaz.
Evet.
Bazı şeyler vardır ki anlayış göstermek lazım. Mesela ben o konuyu oradan girdim. E, eş gayet net olarak ama annem annem demeye çalıştı, geçti. Bundan sonrakiler içinde yol gösterdim. Yani belki bayramın birinci günü gidersiniz, işte onu görüşürsünüz. Aynı şehirdeyse hem ona hem ona. Sabah, öğlenleyin veya sabah kahvaltısında bir kişiye, akşamleyin ötekisinin annesine. Ama biz annemize değil mi şekerim?
Ondan sonra da ertesi günde karısının dediğini yapacaksın.
Annemiz babamız uğruna gelenler gidenler ahbabımız bile değil.
Tabii doğru. Evet.
Yani niçin?
Ah ah.
Ben Kandil'de niye yarım saat geciktiniz diye aylarca konuşmayan e,
Evet doğru.
Yok yok bunlara
Hayır.
kayınvalide, gelin, kayınpeder falan biliyorum ki ne kadar zor işler yani.
yok. Hayatım bunlara ben gayet net ve seçik söylüyorum.
Allah korusun, evet.
Ben hürmetimi, Sevgimi, alakamı esirgemiyorum.
Evet, şimdi
Ama benim şahsiyetime, sınırlarıma da sen girmeyeceksin. Girmemek için de pat diye itmeyeceğiz. Yumuşak yumuşak, tatlı tatlı.
Şimdi bakalım tam bayram yılbaşı bir araya geliyor.
Allah herkese değil mi?
Kim bilir aslında kaç evde ne
Evet.
Ne problemler var.
problemler yaşanacak. Allah kolaylık versin herkese.
Allah. Demetciğim, e, bu Gülşen ve e, Hande Yener ikisini sana rakip gösteriyorlar. Veya zaman zaman işte Hande'yi geçtiğini iddia ediyor. Geçen gün Işın Karaca mesela senin e, Hande Yener'i de Gülşen'i de geçtiğini ve e, son dönemin en iyi pop şarkıcısı olduğunu Işın Karaca burada söyledi. Çok da
Sağ ol.
Ne güzel.
beğendiğini söyledi. Sen nerede görüyorsun kendini? Yani Hande Yener senin için ne ifade ediyor? Gülşen senin için ne ifade ediyor?
Yok benim hiçbir...
Ve böyle bir karşılaştırma seni rahatsız ediyor mu?
Aa, yok yok hiçbir zaman hani onun yerini aldı bunun böyle bilmem ne değil. Ama eğer hani güzel işler yapan popçu insanlarsak zaten iki üç işe giden e, ve bu işi yapan dediğin gibi onların arasındayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İyi güzel. Ama şöyle bir şey var. Hande Yener'i tabii ki ben e, yaptığı müziği değiştirdiği için artık dinlemiyorum. O başka bir yolu seçti.
Hı hı. Ama o da mesela senin için demiş ki eller havaya yapan bir şey popçu demiş.
Ama ay ben çok mutluyum eller havaya müzik yapmaktan.
Evet. Ondan sonra arada kalite farkı var demiş. Sen ne diyorsun peki?
Muhakkak o daha kaliteli iş yapsın ama ben onun yaptığı müziği yapamam.
Hı hı.
Çünkü yani çünkü Amerika'yı yeniden keşfetmek gibi bir niyetim yok.
E zaten satışlar da ortada. Hı hı.
Ee, Gülşen konusuna gelince Gülşen'le bizim e, yazdan beri ikimizin yetişemediği işlerde inanır mısın bir gün hasta dedi. Haluk telefon açtı. Yarın gidebilir miyiz onun yerine dedi. Çünkü bir hafta önce o benim yerime gitmişti. Seve seve dedim ve Gülşen'i de gerçekten severim. Arada böyle birbirimize e, laflar şey yapıyoruz ama e, Gülşen'in şöyle bir artısı var.
Ha. Ama Gülşen o gün hasta değildi biliyorsun.
Dur, o zaman o artıya gelmeden...
Kayınvalide ve kayınpederine e, e, ha, <laughs> yemeğe gitti yani.
Ya onun terbiyesizliği. Ben ben hasta diye şey yaptım.
Evet.
O o benim e,
Bak gene o onun terbiyesizliği. Bir dakika, bununla ilgili bir veterimiz var.
ne?
İzleyelim de öyle.
Ha? <laughs>
<laughs> E niye hazır değil? O zaman niye
Hazır değilmiş Tuğçe.
E bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha.
bana on beş dakikadır böyle burada kağıt
Yemekte miymiş harbiden?
Ha?
Aa bak şimdi çok kızdım ama.
gönderip sohbeti bölüyorsunuz, ondan sonra da hazır değil
<laughs>
Evet, evet.
diyorsunuz?
Ka- kay- kayınvalide.
Sen benden ayrı, ben senden ayrı, hep aynı.
Pop müziğin zirvesindeki Bayanlar Savaşı kızıştı. Geçtiğimiz hafta pop müziğin başarılı iki ismi adeta birbirine girmiş ve zirvenin galibi kim sorusuna yanıt aramışlardı. Önce bu iddialı polemiği şöyle bir hatırlayalım.
Sezonluk popülariteler e, de yer almak benim için o kadar önemli değil.
Ben bu sene en çok satan albümlerin ilk üçündeyim.
Ben ayrı meslek yapıyormuşum gibi düşünüyorum.
Evet, evet. Yani kimse öyle olamaz. Kimse öyle müzik yapmak istemiyor Türkiye'de. Bu da Hande Yener'e kapak olsun canım. <laughs> Yani bize bir şey demiş ya.
Hande Yener'le Demet Akalın arasında tırmanan bu polemik pop müziğin güçlü sesi Işın Karaca'yı da harekete geçirdi.
Öyle bir yeri açık bıraktı ki Demet zık diye içeri, <laughs> zıp diye girdi ve bu iş burada kapandı. Onun bıraktığı yeri de Demet aldı. Bunu artık kabullenmek gerekiyor.
Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim. Senden daha deli kalbim var da düşman çatladı.
Gelelim Gülşen'le Demet Akalın arasında geçtiğimiz haftalarda büyüyen polemiğe.
Ya o skandallar kraliçesi, ben pop müziğin kraliçesi.
Konuşmak boş yani. Boş insanların işi.
Gerçekler acıdır, anlaman lazım. Benim için artık sen bir yabancısın.
Demet Akalın soluksuz çalışıyor. Reha Muhtar'la aşk yaşayan Gülşen'in gitmediği ekstralar Demet'e mi yarıyor acaba?
İkimizin de hani yetişemediği artık ikinci, üçüncü işlere birbirimizi paslıyoruz.
Oldu mu? Yerim doldu mu?
Laf atmış bu arada.
Ne demiş yine?
Bikiniyle alakalı ben bana daha çok yakışıyor. Ben başlattım diye. Ne diyorsunuz?
Ya o skandallar kraliçesi, ben pop müziğin kraliçesi.
Kulağınızı bir yerden sonra tıkamak e, durumundasınız. Boş insanların işi.
İmparator Tatlıses programına konuk olmayı kabul etmeyen Demet Akalın'ı aynı günün akşamı oldukça sert eleştiriyordu.
Ay öyle dedi değil mi? <laughs> Ya o beni çok sevdiğinden öyle diyor. Biraz agresifimdir, biraz patavatsızımdır. Ama sözün eri delikanlı bir kızımdır. Ben söz verseydim ay asla yani iki elim kanda olsa da gider. Hiçbir şey yapmazdım, oynamazdım, şarkı söylemezdim ama giderdim. Ama öyle bir terbiyesizliğim asla olamaz.
Olursa padişah torunu, soylular tohumu, beni yorar mı yorar?
Evet.
Yani Işın Karaca zaten söyleyeceğini söylemiş. Yani Işın Karaca da Türkiye'nin en önemli seslerinden biri.
Evet.
Ee, o bile artık son noktayı koyuyorsa ben konuşmayayım vallahi. Ki yeni albümümde de bana vokal koçluğu yapacak. Herhalde güvenmese ve böyle bir ışık görmese e, böyle bir şeye girişmezdi.
Burada da söyledi, evet.
O yüzden e, dediğim gibi Allah herkesin yolunu açık etsin. Ben gayet güzel işime gücüme bakıyorum zaten. Dediğim gibi önümüzdeki üç ay doluyum. E, hani böyle polemiklere de girmek istemiyorum. Ama Gülşen'in şarkılarını dinlerim. Ama Hande'yi dinlemiyorum.
Dinliyoruz.
Dinlemiyorum yani.
Peki Gülşen Hande sen?
Ama kızdım şimdi Gülşen'e.
Heh.
<laughs> Yemeğe gittim.
Peki Gülşen Hande sen?
Ee, hiç öyle bir hani ben birinciyim o ikinci bilmem ne.
Ha.
Ben dedim ki sadece ve hala da bakın yazdan yedi sekiz ay oldu benim kaset çıkalı.
Evet.
Ee, en çok satanlar arasında bu sene yine ödül alacağım.
Doğru.
Ee, yani benim derdim dedim ben Kenan Doğulu, Serdar Ortaç, bakayım ne klip çekmişler, ne yapmışlar. İnan onları seyrediyorum. Yani inan on, onlarla yarışayım.
Hı hı.
Serdar'a diyorum ki ne yapıyorsun sen şimdi, yeni yeni e, projelerin neler, yeni şarkılar var mı? Ben bunların peşindeyim. Hani geçmişte arkamda bıraktıklarımla hiç uğraşmıyorum. Görmek daha iyi istemiyorum yani.
Diyorsun.
Bu arada bugün bir röportaj vermişsin.
Evet.
Diyorsun ki Serdar Ortaç bu evliliğe en baştan dört ay ömür çizmiş, biçmiş.
Evet.
Öyle mi dedi?
Öyle mi dedi Serdar?
Hadi adam. <laughs>
Ne dedi?
Ha?
Yani nikah şahidin olmayı da o yüzden istememiş.
Hatta nikaha da gelmemiş.
Aa bugün nerede çıkmış bu da gazete okuyamadık ki uykusuz.
E sen hiçbir şey okumadan o onu söyledi, bu bunu söyledi diye işte alınıyorsun. Bu da sana...
Ha yok yok ama yok yaptığım röportaj doğru.
<laughs> Bu da sana kapak olsun. He.
Yok yok yaptığım röportaj doğru ya. Ya ben ha, söylediysem söylemişim.
Kelebek'te çıkmış bugün.
Ha, doğru, Sema'yla yaptık.
Evet. Kelebek.
Yani hani sohbet gibi yaptık öyle, hani soru cevap yapmadık ama.
Ha.
Peki ne oldu? İnanmadığı için nikah şahidin olmadı mı?
Herhalde o yüzden.
Peki neden inanmadı?
Sen dedim ne kadın, ne, ne biçim adamsın ya? Evlenirken gelmezsin, boşanma anında bir telefon açma, ne biçim bir adamsın? E ben sana dedi söylemiştim dedi. Ben de o yüzden nikah şahidi olmadım senin dedi. O kadar da dedi süre vermiş. O benim çatlak olduğumu bildiğinden öyle bir şey söylemiştir yani.
Ben de öyle demiştim. Üç ay, üç ay en fazla üç buçuk ay demiştim.
Hani.
Ama ben seni tanıdığım
Dört ay sürdü.
Ama size inat sürdürecek miydim bir sene?
için. Yok hay yani hakkında hayırlısı olsun ama ben tekrar Oğuz'la bar- barışmanı isterim senin bu arada.
<laughs>
Ben de vallahi isterim.
Evet.
Bu arada Nüket Duru bir şarkı yazdı.
Hı hı.
Bunun da e, evet bunu e, söylemeden geçemeyeceğim.
Azgın Teke. <laughs>
E, biliyorsunuz e, Nüket Duru, Neco'nun eşi Oya Özyılmaz elinde yakın arkadaşı. E, şarkını
Oya onun şey yapıyor, menajerliğini falan yapıyor bir de. İş ilişkileri de var.
Hmm.
evet ve e, şöyle bir şarkı yazmış. Kim için yazdığını e, ben size soracağım. E, Hovarda moruksun, aklın fingir fişte, sen ne kart horozsun, gözün çöplükte. Saçlarında aklar, zampik zampik laflar, altmışından sonra azanı bilmem ki ne paklar.
Teneşir. <laughs>
<laughs> Biliyorsunuz tabii altmış yaşında Neco.
Evet.
Ee, Nüket Duru'ya herhalde ilham kaynağı oldu bu.
Bugün bütün gazetelerde vardı gerçekten. Evet.
Değil mi?
Neco altmış yaşında ama Oya abla vallahi otuz beş, en fazla otuz beş gösteriyor.
Azgın Tekin şarkısı.
Oya değil mi?
Bence.
Bence de yani kızlarından evet.
İnanılmaz bir hatun, inanılmaz yani.
Ve bugün
Zaten Oya da elli falan
Bence vallahi otuz beş gösteriyor.
Best Model of the World'de e, işte şey yapmışlar, e, cumartesi akşamı. Üzerinde gayet transparan bir bluz vardı. Gördün mü Şenay ablacığım?
Gördüm,
Bilmiyorum fotoğrafları.
Oh iyi, oh iyi.
fotoğraflarını gördüm, evet.
E, yani galiba böyle boşanmak üzere olan kadınların da böyle bir intikam duygusundan mı kaynaklanıyor
Evet.
<laughs> Ucu bana dokundu yine.
bilmiyorum ama. Hı? Yok sen bugün gayet kazağınla gelmişsin.
Yok yok, intikam.
Yok sende bir şey yok. Trans falan falan giyseydin sana şey yapardık.
O yok canım, ne alaka?
Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız efendim.
Evet.